Bölüm ikiden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Ilgaz Yolu güzergahında ormanın içindeyiz. Tabi ormanı keşfetmeye çalışıyoruz. Çam ormanı, yerlerde kozalaklar, etraf yemyeşil gördüğünüz gibi, gökyüzü masmavi.
Evet. Çok güzel çiçekler var.
Şu an burada tabii çok anlatılacak bir şey yok. Buralar genelde insanların çok uğrak ettiği yerler olduğu için tabii yerlere baktığımız gibi yerler pisletmişler. Biraz tabii görgü çok önemli.
Hmm.
Maalesef çöpleri yerlere bırakmışlar. Biz maalesef bu şeyi insanlarımızı aşılayamamışız. Ormanları kirletmememiz lazım. Ormanlar bizim ciğerlerimiz.
Canımız.
Temiz tutmamız lazım.
Ama hep bu hep.
Maalesef tabii dolaşıyoruz, keşfediyoruz buraları. Buraları keşfedip ona göre işte buralarda pikniğimizi yapıp çöplerimizi tabii ki yerlere atmadan, yerleri kirletmeden aynı şekilde nasıl geldik buraya gördük o şekilde bırakıp burayı terk edeceğiz. Aynı şeyi biz e, diğer e, insan vatandaşlarımızdan da bekliyoruz. İnşallah onlar da aynı şekilde böyle mangalını yap, yaparlarken, pikniğini yaparlarken doğayı kirletmeden, poşetlerini bırakmadan, çünkü bu hakikaten plastik olsun, poşet olsun bunlar geri dönüşüm olmadığı için doğanın içinde bu da sıkıntılı bir durum. Evet. Şu an bulunduğumuz ortamda sivrisinekler olduğu için tabii ister istemez bizi rahatsız ediyor. Normaldir tabii, burası doğa. Bu gibi şeyler olabilir. Tabii karşımıza ayı çıkmasın. O daha zor bir şey, o daha kötü bir şey. Tabii burada çobanlar var. Sürülerini otlatıyorlar. Demin işte yoldayken karşılaştık. Anlatacaklarım bu kadar. Daha kozalaklar tabii olmadı. Yavaş yavaş ağaçlar daha tabii ilkbaharın işte meyveleri daha yeni yeni açıyor gördüğünüz gibi. Mis gibi temiz bir hava. Daha ne olsun? Gelin görün yaşayın. Anlatacaklarım bu kadar. Evet, tekrar herkese merhaba. Gördüğünüz gibi burada hayvanlar otladığı için tezeklerini, kurumuş bir tezek burada. Tabii bu gübre toprağa da çok faydası var. Bunları geri dönüşüm olduğu için sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi rengarenk etraf. Çok güzel papatyalar, çiçekler, böcekler, sinekler, talhalar, ahlatlar. Ne ararsanız var. Tabii Talha benim yeğenim. Onun ismini de zikrettim.
Burada da ateş yakmış.
Burada tabii çok güzel kozalak, ağaçlar, kokuları çok güzel.
Gördüğünüz gibi burada ateş yakılmış. Şurada sanki bir çukur gördüm. Talha gel bakayım şuraya çekelim.
Orada.
Yavaş, acele, ormanda acele hareket etmeyin. Yavaş yavaş. Çünkü önünüze ne çıkacağı belli olmaz. Burası belki... Gitme oraya, gitme. Burası çukur gibi bir yer.
Buraya tuzak kurmuşlar galiba.
Burası tuzak gibi bir yer. Yani bunun üzerine örtsen, suyu doldursan insan düşsü içine.
Tuzak burası amca.
Ve çimenleri.
Yani bunun bataklık da olabilir bu. Bak oraya koymuşlar.
Aynen ben de.
Dibine batabilir insan.
Aa,
O yüzden mi koymuşlar?
Dibine.
zaten şurada bataklık var. Tuzak.
Dayı baksana.
Çubuk var mı arkadaşlar? Uzun çubuk şöyle bakalım dibine ne, ne kadar.
Bakın çubuk.
Uzun çubuk. Şu çubuğu getirin bana, şu karşıdaki çubuğu. Getirin bana. Etrafı iyi bakın bak, hayvan hayvan olabilir. Etrafınıza bakmadan hareket etmeyin. Bak orada da çukur var. Çukur sadece burada değil, orada da var, ileride de var. Getir bakayım onu.
Şurada bir sürü var. Ha.
Getir bakayım onu.
Evet gördüğünüz gibi
Bir sürü çukur var. Nereden çıktı bunlar?
Çocuklar burada böcek olduğuna göre burası bataklık ha. Bak orada da var. Ya da burası.
sivrisinekler dolu. Belki de bataklık burası. Dikkat.
Buralara dikkat edin, düşmeyin. Bak aa bak bak şurası sulak bir yer.
Kurumuş bir bataklık olabilir.
Bakın gelin bak gelin. Çok dikkatli olun bakın burada.
Ben yanıma silah aldım.
Bak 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 görüyor musun çocuklar?
Aa.
Çok yanaşmayın, çok yanaşmayın.
Hani?
Bataklık burası.
Aha.
Batarsınız bak. Kurt kurtaramayız sizi bak.
Bataklık.
Bataklık burası.
Aa, evet bataklık.
Bak bak içinde böcek var bak bak. İçinde bir şey hareket etti.
Ay Allah.
Bir şeyler geliyor.
Çocuklar heyecan yok bak. Böyle şeyleri sevmem. Bağırmak da yok.
Evet, şu şekilde gösterelim.
Bak yılan mılan da olabilir etrafı.
Evet, sulardan yılanlar çıkabiliyor bazen.
Baksanıza.
Ben biraz...
Çocuklar burası bataklık ya. Burası tehlikeli. Buraya yanaşmak yok. Bak gördüğünüz gibi burası arkadaşlar. Büyük ihtimal yani çok bir şey değil ama burası bataklık, tehlikeli. Yanaşma geri. Kızarım bak. İçinde böcekler var, larva, larva, larvalar var.
Burası çok derin.
Çocuklar buradan gidelim bence. Burası pek hoşuma gitmedi benim.
Evet, burası bataklık.
Dikkat edin.
Taze bir tezek.
Hayvanlar otlamış olabilir. Çocuklar çok dikkat hareket edin. Gelin arkamı takip edin. Evet arkadaşlar. Yayınımızı burada kesiyoruz. Şu an tehlikeli bir durumda karşı karşıya olduğumuz için.
Oo, a, ağaç.
Çocuklar benim emanetim olduğu için o yüzden şimdi kamera kaydını kapatabilirsin Talha.
Evet arkadaşlar. Talha Yusuf ve Enes doğayı geziyor. İkinci bölümden hepinize güle güle.